Akşam şerifleriniz hayır olsun. Bendeniz Fehmi Çalmuk, yine bir Politik Adam programında sizinle beraber olmanın mutluluğu içindeyiz. Türkiye'de sosyal medyada Türk siyasi hareketinde çok önemli isimlerinden biri Türkiye Değişim Partisi'nin Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ü Ankara stüdyolarımızda ağırlıyoruz. Genel Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tabii ki Ekonomi Muhabirleri Derneği Genel Başkanı Turgay Türker de var. Değerli izleyiciler, Ankara'da bugün dolu düzgün bir gündem var. Hem Ekrem İmamoğlu ile ilgili gerekçeli karar, hem Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısı, hem akşam saatlerinde Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'la MİT Müsteşarımızın Rusya'nın başkenti Moskova'da Suriye Savunma Bakanı ve İstihbarat Örgütü Başkanlarıyla yaptığı toplantı var. Ama her an yayınımızda külliyeye muhterem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 2 milyon EYT'liyi, emeklilikte yaşa takılanları ilgilendiren konuyla ilgili açıklamamız var. Onun için yayında Genel Başkanımızdan da izin alarak Sayın Cumhurbaşkanımıza katılacağız. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Türkiye'nin gündemi. İlk sorum, Türkiye Değişim Partisi'nin Türkiye gündemi nedir? Böyle ilk sıralamadan bir girelim.
Türkiye Değişim Partisi bir ihtiyaçtan kuruldu. Türkiye Değişim Partisi bir kere Türkiye'de kaybolan siyasi nezaketsizliği, kaybolan siyasi devlet anlayışını yeni baştan var etmek için yollarda. Türkiye Değişim Partisi liyakat ve adaleti planlayan bir yapı içerisinde. Yani Türkiye Değişim Partisi, Allah'ım gani gani rahmet eylesin, Erbakan hocamızın milli manevi duyguları, örfümüze, töremize, geleneklerimize bağlı yapısı, rahmetli Bülent Ecevit'in nezaketi, zerafeti, devlet adamı, Süleyman Demirel Cumhurbaşkanımızın esnafa, köylüye, tüccara yakınlığı, rahmetli Özal'ın da pratik çözümlerini özümseyen bir yapı içerisinde olan bir siyasi parti. Türkiye Değişim Partisi karalamak için, kötülemek için kurulan parti değil. Türkiye Değişim Partisi çare bulmak için kurulan parti. Türkiye Değişim Partisi'nin Türkiye'nin sağlığında, ekonomisinde, eğitiminde, engellisinde, emeklisinde her sorumuzun mutlaka bir cevabı var. Bir de takdir edersiniz ki Fehmi Bey, Türkiye Değişim Partisi'nin kadroları, siyasette büyük parlamento deneyimi olan, bilgili, becerikli, yetenekli, 657 sayılı devlet personel yasasına göre devletimizde her kademede görev almış bürokraside çok pişkin arkadaşlarımız var. Siyasetin her kademesinde görev alan arkadaşlarımız var. Yani Türkiye Değişim Partisi bilgisiyle, becerisiyle, yetenekleriyle devletimizi yönetmeye...
O üçüncü bölümde o gölge bakanlığınızı konuşacağız.
Hı hı.
Ama şimdi siz ayağınızın Ayağınızın tozuyla Nevşehir'den geldiniz.
Yozgat'tan.
Şimdi Nevşehir'de niye gittiniz?
Nevşehir, evet. Nevşehir'de bugün 82. cezaevine gittim ve orada bir toplumsal barış affı ve kardeşlik hukuku affı çağrısında bulundum.
Tamam. Tamam genel başkanım. Durun, bir veteremiz var.
Tamam.
Hani onu dediniz ya. Değerli izleyiciler, izliyoruz Sayın Sarıgül'ü.
Kader mahkumları var. Toplumsal barış affını bekliyorlar. Kardeşlik hukuku affını bekliyorlar. Anneler için, babalar için, çocuklar için Affet Türkiyem 1 Ocak 2023 saat 13'te kader mahkumlarını konuşacağım.
Şimdi genel başkanım, siyasette baba, oğul, abla, kardeş, aldın, ettin, şöyle oldun. <laughs> Birçok tartışma var ama Mustafa Sarıgül af diyor. Nereden çıktı bu af?
Partimize yoğun müracaatlar oldu. Konuyu Genel Başkan Vekilimiz, değerli hukukçu, uzun yıllar parlamentoda görev yapan Sayın Uğur Aksöz Bey, gene devletimizin her kademesinde görev alan Sayın Sabri Erbakan Bey ve Sayın Adnan Delikurt Bey, Sayın Milli Eğitim Gölge Bakanımız Şefika Keskin Hanımefendi detaylı bir şekilde incelediler. Parti meclisimize konuyu getirdiler. Bir el Türkiye'ye bulaşmış. Bir haset, bir fesat, bir şer, bir münafık el Türkiye'ye bulaşmış ve 90 binin üzerindeki evladımız sadece uyuşturucu batağına bulaştığı için maalesef cezaevlerinde. Biraz daha devam edelim. Pandemi koşulları münasebetiyle çeklerini ve senetlerini ödeyemeyen binlerce esnafımız oldu. Onlar son derece mağdur vaziyetteler. Cezaevlerinde dünyaya gelen 5000'in üzerinde çocuğumuz var ki onlar daha hayatla buluşamadılar ve cezaevinde yaşamlarına devam ediyorlar. Yine dışarıda binlerce çocuğumuz var. Annelerine babalarına kesinlikle ulaşamadı. Bizim af talebimiz siyasi bir talep değil, kesinlikle vicdani bir taleptir. Biz anneler için, babalar için, çocuklar için affet Türkiyem, affet Türkiyem, affet Türkiyem diyoruz. Affet Türkiyem çağrımız bir kardeşlik hukukunun yeni baştan oluşması için.
Af tartışması genel başkanım, sözünüzü balla keseyim. Macunun tüpten çıkması gibi bir şey. Biri dillendirdi mi geri dönüş yok. Siz Cumhuriyeti...
Ve bu noktada
Evet.
ben Bakanlar Kurulumuza çok teşekkür ediyorum. Bu çağrıyı yaptıktan sonra yarı açık cezaevlerinde 90 bin kader mahkumunun süresi 2023 Ağustos ayına kadar uzatıldı. Ben bu noktada Bakanlar Kurulumuzun duyarlılığına çok teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu noktadaki katkı ve çağrılarına çok teşekkür ediyorum.
Bütün siyasi partilerin kardeşlik hukuku affına destek vermesini de özellikle bekliyorum.
Şimdi abi şunu söyleyeyim, siz öyle ekleyin.
Çok özür diliyorum. Tabii, tabii, tabii ki. Tabii ki.
Şimdi bu çıktı. Cumhuriyet'in 100. yılı 2023 Türk siyasi hayatı konusunda çok önemli.
Evet.
Şimdi siz diyorsunuz ki bir genel af mı yapalım?
Hayır. Onun yok.
Hani bunu deyince Türkiye'de bir de tartışmanın pimini de çekmiş oluyorsunuz.
Doğru, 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 doğru.
Aynen öyle.
Biz buradaki af talebimiz bayrağımıza ve toprağımıza karşı olanlar kesinlikle değil. Özellikle çocuk tacizleri ve kadın cinayetleri bunların tamamen dışında. Bunun kapsamını, detaylarını ben parlamentoda uzun yıllar milletvekilliği yaptım. Kanunlarda, kararlarda bulundum. Meclis araştırmasında, son önergesinde bulundum. O kanunların nasıl şekillendiğini takdir edersiniz ki Başkanlık Divanı üyesi olarak çok iyi bilen bir arkadaşınızım. Adalet Komisyonu'nda bunun şekillenmesi mutlaka detaylı bir şekilde yapılacaktır. Ama ben şunu arzu ediyorum. Gittim baktım, Hollanda'yı inceledim. Bir çocuk maalesef keşke kullanmasa, batı özellikle bulaştırılmış. Bakın, bir ülkeyi yıkmak isteyen Fehmi Bey, hasetler, fesatlar, münafıklar ve şer güçler önce o ülkede çoluğun çocuğun ahlaki ve kültürel değerlerini yok ederler. Bulaştırmışlar. Keza aynı şekilde tohumda da aynı şey var. 20 sene önce gelmişler. İsrail tohumu diye bedava tohum dağıtmışlar. 1'e 5 veriyor diye o İsrail tohumunu dağıtmışlar. Bizim ata tohumunu yok etmişler.
Hibrit tohumların hepsi.
Şimdi hibrit tohumları bravo ve şimdi çiftçi perperişan vaziyette. Türkiye Değişim Partisi örfüne, töresine, geleneklerine, inançlarına bağlı olan bir partidir. Türkiye Değişim Partisi bayrağına ve toprağına bağlı olan partidir. Türkiye Değişim Partisi önce devletimiz sonra partimiz diyen bir yapıdadır. O nedenle de ben kardeşlik hukuku affının sevgili Turgay Bey, Türkiye'miz için son derece yararlı olacağına inanıyorum. Benim vicdanlı devletim, merhametli devletim, adaletli devletim. Daha sonra da inşallah bu kader mahkumlar çıktıktan sonra bunlara da destek vermemiz lazım. Bunları da planlamamız lazım. Ben belediye başkanlığım döneminde çok suça karışmış evladı Asayiş Şube Müdürlüğü ile çalışarak, narkotik şube ile çalışarak bunları çok ıslah ettim ve bunların topluma kazandırılması için de çok hocalarımızla çalıştım. Bilimsel ve entelektüel çalışmalar yaptım. Bunları evet. Profesör Mehmet Toğunbay hocamız da son derece iyi bilir. Profesör Mehmet Toğunbay hocamızdan da bu noktada geçmişte çok önemli katkılar aldık. Buradaki amacımız vatanımıza, milletimize sağlıklı bireyler yetiştirmek. Suça teşvik etmek değil, suçu önleyici unsurları mutlaka eğitimle aşılamak. Gittim baktım Hollanda'ya baktım, inceledim. Hollanda'da bu batağa karışanlarla ilgili olarak şöyle bir karne veriyor Hollanda devleti. Eczaneye gidiyorsun, oradan ilacını alıyorsun.
Sonra oyu alıyorsun.
İlaç dediğin uyuşturucu.
Belli bir oranda alıyor.
Bravo, belli bir oranda alıyorsun. İkinci ay oran düşüyor, üçüncü ay düşüyor, dördüncü ay düşüyor. Arkadan da Fehmi abi ne oluyor? Hocalar eğitim çalışmasına girerek bunun sağlığa ne kadar zararlı olduğunu anlatıyor. Karşınızda 17.800 kişiye sigara bıraktırmış bir kardeşiniz var. 17.800 kişiye geçmişte belediye başkanlığım döneminde <laughs> eğitim yaparak Sigarayla Savaşanlar Derneği Başkanı Mustafa Bey ile beraber Aydın Üniversitesi ile bir çalışma yaparak, Şişli Meslek Yüksekokulu'ndaki hocalarımızla, profesörlerle bir çalışma yaparak Şefika Keskin önderliğinde müthiş bir çalışma yaptık ve binlerce insana sigara bıraktık ama sigara bırak demek de olmuyor. 1,5 senede bırakabiliyor. Yani eğitim gerekiyor.
Ya. Evet.
Sayın Genel Başkan, çok önemli konular bunlar.
Buyur abi.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'yla da yarıştığınızı görüyoruz. Biliyorsunuz o da <laughs> sigara içinde paketi. Şimdi tabii aftan girdi Fehmi abi. Af konusu kader mahkumu elbette. Yani onlar için macun tüpten çıkmaya başlayınca geriye sarmaz. FETÖ var malumunuz. Şimdi onlarından da büyük beklentiler olur. FETÖ olayına siz nasıl bakıyorsunuz? O afta bunlar yer alıyor mu, yer almıyor mu?
Bu hafta, bu affın tabii şekillendirmesi mutlaka Adalet Komisyonu'nda olacak ve bunu tabii İktidar Partisi en önemli ölçülerle şekillendirecek. Biz toprağımıza, bayrağımıza, demokrasimize karşı işlenen suçları doğru bulmayız.
Okey, onu öyle diyorsanız ben hemen diğer bir soruma geçeyim. Yine aynı alanda devam edeceğim.
Evet Türker Beyciğim, buyurun sorularınızı alalım. Buyurun efendim.
Ama bir şov lazım.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
<laughs> İşte.
<laughs>
Genel Başkan şov yaptı, süpersiniz. Ekonomideki durum nedir? Yani ayağınızın tozuyla geldiniz. Halk aç mı? Elde ettiği gelirle hayatını idame edebiliyor mu? Bize şöyle kısaca mutluluk reçetesi ne yazarsınız doktor olsaydınız?
Sevgili Türker Beyciğim, keşke burada bir umutlu konuşabilsem, mutlu konuşabilsem. Özellikle Türkiye'de son 2 yılda 1.850.000 kilometre yapan bir arkadaşınız karşınızda. En önemli konu hayat pahalılığı. Özellikle şuna bakmak lazım. Çiftçilerimize bakmak lazım, esnaflarımıza bakmak lazım, emeklerimize bakmak lazım, engellere bakmak lazım. İzin verirseniz önce çiftçilerimizden başlamak istiyorum.
Estağfurullah.
Son 20 yılda 2,5 milyon çiftçimizin beyefendi 2 milyonu tarımı bırakmış vaziyette. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Tarımı hor gören yarını zor görür. Çiftçi son derece mağdur. Çiftçi ekemiyor, biçemiyor, mazot pahalı. Çiftçi ekemiyor, tohum pahalı. Çiftçi ekemiyor, gübre pahalı, ilaç pahalı. Çiftçilerimiz bir kere son derece mağdur ve mutsuz vaziyette. Allah'tan ki bu sene yine kısmen Rabbime hamdolsun ki tarlalar bereketliydi.
Didi.
Bu sene iyi de bir ürün alındı.
Öbür taraftan geliyorum esnaflarımıza. Beyefendiciğim bakın 15 milyon insanı konuşuyorum. 15 milyon insanımız. Elektrik paralarından Fehmi Bey çok şikayetçiler. Bak şurada yanan elektrikten çok şikayetler. Doğalgazdan son derece önemli şikayet var. 1'e 400, 1'e 500 zam geldi. Bakın şimdi geçen gün bakıyorum. Dün akşam Genel Başkan Yardımcımız Adnan Delikurt Bey koşarak geldi. Ya başkanım böyle bir şey olur mu? Ne oldu dedim. Yönetici, apartmanın yöneticisi 400 liralık aidatı beyefendi 1800 lira yapmış. Kombiye bakıyorsunuz, o gördüğün kombiye. Kombi geçen sene 410 lira gelen kombi bu sene 1800 lira gelmiş vaziyette.
Son sosyal medya videonuz bununla ilgili.
Allah'ım, evet, evet, evet. Allah'ım bakın arkadaşlar, bakın Allah'ım devletimizin ışığını ve esnafların ışığını söndürmesin.
Amin.
Esnafları konuştuğumuz zaman 15 milyon konuşuyorum. Amasya'da bir dükkana girdim. Bir hacı amca hemen önüme ilikledim. Hacı amca elini öpeyim lan, gel yavrum dedi. Dedim ki hacı amca niye canın sıkıntılı, kurban olayım söyle bakayım. Dedi ki yavrum 65 yıllık dükkan önümüzdeki ay kapatacağım. Ne oldu dedim. Dedi ki kira, elektrik ve doğalgaz faturaları kiraya geçti. Özellikle enerji konusunda, özellikle akaryakıt konusunda ve hiç olmazsa esnafa ne yapmak lazım? Stopajları almamak lazım. Elektrik ve doğalgaz fiyatlarını ne yapıp edip sabitlememiz gerekiyor. Bir anda döviz yükseldiği zaman bu özelleştirilmiş olan özel firmalar, onlar da döviz yükseldiği için beyefendi %400, %500 zam yaptılar ve perişan vaziyette kaldık. Yani ekonomi sıkıntıda. İlk defa şöyle bir şey söyleyeyim bakın. Adı üzerinde.
Oraya geçmeden Genel Başkan, Turgay Başkanım, Türk siyasi hayatında ilk defa bir siyasi parti Esnaf Bakanlığı'nı programına koydu ve Gölge Esnaf Bakanlığı açıkladı Sayın Erol Korkut, eski TESK Başkan Vekili.
Buyur. Bravo. Bir açıkladık. Erol Korkut, bravo, bravo. Bravo Fehmi abi, bravo.
Hani esnaflarla ilgili birebir gidiyor. Biz 3. bölümde
Bu Adnan Delikurt ne bakan olması lazım?
her Sanayi Bakanı da olur,
Sanayi mi ticareti mi?
Peki niçin kendi arkadaşınızla konuşarak niye vefasızlık yapıyorsunuz?
Ticaret Bakanı da olur.
Bu unutmayın bak, vefasız insan taş olur, taş. Zıkkımın kökünü yemeyesiniz. Boynunuz şeyin altında kalmasın derler bizim Erzincan'da. Peki böyle bir arkadaşınıza niye destek verip de demiyorsunuz ki ya Sayın Delikurt senin bu gölge bakanlığın niye açıklanmıyor kardeşim, senden daha iyi bu işi.
Ya işte buradasınız Genel Başkanım, açıklayın.
Selamünaleyküm.
Yani mühür sizde.
Bir dakika, bir
Ya.
Benim için açıklamak için önce Sayın Bakan'ın kendisinden emin olması lazım, hazır olması lazım.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Siz Sayın Bakan'ı 3-4 defa burada program almanız lazım. Bu programlarda gündemi planlaması lazım. Çünkü Türkiye Değişim Partisi bir bakanımızın açıklaması için o bakanımızın bir kere bir zihnen, Ruhen, bilgi, beceri, yetenek olarak hazır olması lazım.
Peki bir şey sorabilir miyim?
O gün Sayın Ali Coşkun'la bir fasıl yapmışlarsa o bir ay yeter Sayın Bakanıma.
Evet. Ona da buradan selam ve saygılarımızı iletelim. Peki.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bir şey söyleyeyim. Bakın size bir şey söyleyeyim. Bir hakkı teslim etmek isterim.
Buyurun.
Bir hakkı teslim etmezsem vicdanen rahatsız olurum. Toplum nasıl bir şey biliyor musunuz? Toplum biraz vefasızlaştı. Gidenleri kimse ilgilendirmiyor. Herkes gelenlerle ilgili. Ama bilirsiniz ki bugün AK Parti iktidarı 20 yıl görevdeyse bunun en büyük mihenk taşlarından bir tanesi Sayın Ali Coşkun'dur. Sayın Ali Coşkun, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanında hiç kimsenin olmadığı zamanlarda yanında bulunmuştur. Ve Sayın Ali Coşkun gerçekten partinin kuruluş yıllarında ben o zaman belediye başkanıydım, izliyordum. Yoğun bir çalışma içerisinde olmuştur. İki, Ali Coşkun gibi devlet adamlarına Türkiye'nin ihtiyacı var. Ali Coşkun kimdi biliyor musunuz? Evet, bir siyasi partiyi temsil ediyordu ama muhalif partiler bile biliyorlardı ki bizim bir derdimiz olduğu zaman Ali Coşkun'un yanına gideriz ve Ali Coşkun objektiftir. Ali Coşkun evet taraftır ama vicdanı her şeyin üzerindedir. Ali Coşkun demek vicdan demek, bereket demek, merhamet demek. Ali Coşkun demek de adalet demek.